Evet arkadaşlar, bugün nokta nokta adasına devam ediyoruz. YouTube yine sağ olsun yorumlarımızı kapatmış. Neyse bir dakika şu. Bu kamera açısı iyi diyelim. Hı, tamam. Şimdi benim video tezgahına bir şeyler dökülmüş. Işığı açmayı unutmuş. Böyle iyi mi? Şöyle. İyi sayalım, tamam. Bu bölümde güzel bir ev inşa edeceğiz. Demir falan kasacağız. Ama onun dışında demir eşyaları geçmek istiyorum. Diğer bölümde de artık ev yaparız. Şimdi biraz seyahat etmem lazım. Bu arada evde tekim, o yüzden istediğim kadar anırabilirim. Yani oyuna sövebilirim ama sövmeyeceğim. Malum YouTube kanalımı kapattırırsa ki YouTube için hiç iyi şeyler olmaz kanalımı kapattırırsa. Gerçi kanalımı kapattırırsa otomatikman zaten bırakmış oluyor. Neyse ya. Şöyle. Benim oyun yine İngilizceye satmış ya. Ve evet sanırım botu. Evet tamam, burada spoiler yokmuş ya. Spoiler yenecek bir şey. Bir tane tekne. Bu arada ben Java oynuyorum. Java'da tavsiye ediyorum. Ama istediğiniz sürümü oynayabilirsiniz. Yani o konuda sıkıntı yok. Şimdi böyle koyup buraya doğru gideceğim. Videonun yarısı yüksek ihtimal bu denizde geçecek ama yani olduğu kadar diyelim. Oğlum yeni çıkardım seni ya. Kameranın şarjı bitmek üzere. Neyse zaten bu bölümde pek bir şey yapmayacağız. Lan Yunus ses çıkarmış. Korktum lan. Bakalım ve sanırım bir kara parçası değilmiş. Bu arada ben bir kroki hazırladım. Bunu da bir tane short videosunda paylaşacağım. Resim yeteneğim biraz kötüdür.
Neyse onu sorgulamayın siz. Sohbet ederim. Bu arada Poyraz Kraliyet arkadaşımın kanalı yani. 10 abone olmuş. Onu da kutlamak isterim. Ben de 13 aboneyim yani. Bana yetişiyor. Zaten arkadaş olduğumuz için anama bile söz umurumda olmayacağı için. Burası ilerleyeceğim. Başka adaya taşınsak mı lan? Güzel bir yer bulursam neden olmaz. Sanırım biraz yürüyeceğiz. Tekneye de alışmıştım ya. Şöyle gidelim. Evde tek olmam büyük bir avantaj bu arada. Yani istediğim kadar anırabilirim. Burası koordinat alsam mı? Video dışı koordinat alırım ya. Ama açık bir maden bulamadım, o sıkıntı. Benim oyunum yine İngilizce bu arada. Lan ben de hemen spoiler yiyeceğim diye korkuyor. <clears throat> Böyle. Lan oraya girme, bekle. Neyse. Geliyorum. Bekleyin. Bir şeyleri ayarlamam lazım. Birisi ayarları bozmuş. Şöyle. Tamam. Şöyle. Ayarladım. Bir dakika geliyorum. Şöyle menüden çıkmam lazım. Şöyle. Biraz zor oluyor ha. O kısmı sorgulamayın. Lan. Slash TP'ye girmişim. Lütfen. Lütfen. Bir dakika, sizi 2 dakika yalnız bıraktım ama. Lütfen. Lan. Bekleyin. Videonun 6. dakikası lan.
Hayır, hayır. Benim şans. Benim şans peki. Yanlışlıkla TP'lemişim ama ayarları da düzeltti. Buraya düşseydim peki. Sulu bir maden olmasın da ne oluyorsa olsun. Girmeyeceğim ya. Güzel bir açık maden bulsam peki. Ben buraya kuruluyorum. Madene biraz girsek mi? Koordinat da almasam olmaz ki. Bekleyin, ben bir koordinatlarını alayım buranın. Şöyle tamam. Levels day olmaz. Keep inventory, inventory spawn, show coordinates. Eksi 747 66. 47'ye 66. Bekleyin. Bu arada CD vereyim mi? Ama verirsem de işte pek iyi olmaz ki. Bekleyin, ayarlıyorum. Sabırsızsanız yani videoyu ilerletebilirsiniz ama ayarladım ya. 7 63. Tamam, aldım koordinatları sağ üstte. Bu arada Minecraft'taki ismim Creeper. Bunu niye belirttim bir...
Sen de yeni modayı yakala.
Orada ben bir şey gördüm bu arada. Ölürsem hiç güzel olmaz ama taşınmak konusunda da. Lan bir çekil, kayıt olamıyor. Oh. Görüyorsunuz mu bak. Şurada bir şey var. Ama kediyi merak öldürür.
Sanırım oradaki şey bir hiç. Al işte ya, açlık yedik. Ben niye ekranı kaldırıyorum onu bilmiyorum. Neyse. Madeni insem mi inmesem mi, insem mi inmesem mi? Tamam, 12. dakikada videoyu bitir. Tamam, maden buradaymış, kaybettik sandım. Şu suyu tutturur muyum? Aa! Bir kalp. Oo, burası çok karanlık ya. <gasps> Bir kalbim gitti. Neyse. Lan. <laughs> Demir bulduk. Popeyes reklamını görmediniz inşallah. Ben niye söyledim ya? Neyse, bu demirleri de kasayım, videoyu bitireyim artık. Çünkü video uzun olmaya bak. 10 dakika uzun değil aslında ya. Oh, sanırım Deep Stone şeyini. Ben niye bir su... <gasps> O ses benden nasıl çıktı? Vardığın yeri buluyormuşuz. Lava atlarsam ölür müyüm? Yüksek ihtimal ölürüm. Neyse, ben bu videoyu burada bitireyim. Yüksek ihtimal diğer videoda taşınmış bir şekilde göreceksiniz beni. Evi falan yapmış olacağım. Yaşam alanımı kaçıcı süreliğine işte. Neyse. Sağlıkla bekleyin lan. Videoyu bitirme şeyini unuttum. Sağlıcakla kalın. İyi bakın kendinize. Kameranın şarjı bitmek üzere. Hadi kapattım. Hatta size bir şey söyleyeceğim. Ha. Adanın ismi ne olsun lan? Siz bir güzel isim belirlersiniz. Hadi. Hadi kapattım.